Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Temmuz ayı için niyet dilek falı olsun istedim. Sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanması, bir niyet alması, bir dilek dilemesi, sonrasında da çıkacak olan falı elbette ki dinlemesi. Ayrıca hemen fincanımın arkasında gördüğünüz gibi yine melek kartlarım var. Bu kartların enerjisini çok sevdiğimi her zaman söylüyorum. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek mesajı çekeceğiz sevgili oğlaklar. Şimdi herkes hazırsa, herkes niyetini aldıysa, dileğini dilediyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Şöyle anlayın arkadaşlar, hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak efendim. Oradan ulaşarak kişisel danışmanlık e, alabilirsiniz. Şimdi herkes göz atmıştır diye düşünüyorum. Ve yorumuma geçmeden önce dışarıdan gelen ve gelecek olan bütün kötü sesler için, korna vesaire, bizi rahatsız edecek olan her türlü ses için de <clears throat> özür dilerim efendim. Maalesef kalabalık bir caddedeyim ve bu seslerin önüne asla geçemiyorum. Şimdi gelelim fincanınıza sevgili oğlaklar. Çok güzel. Bir kere burada <laughs> ilk dikkatimi çeken şeyle başlayacağım. Burada küçücük bir kalp var, büyümeye çok meyilli. Yani şu an hayatınızda e, kimse yoksa ya da böyle yeni yeni böyle flörtleştiğiniz birisi varsa e, aşk anlamında güzel bir e, süreç sizi bekliyor gibi. Özellikle niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse yeni bir aşk, e, yeni bir heyecan, işte yeni biriyle tanışmak, e, ben böyle bir şey istiyorum e, diyorsanız gözünüz aydın diyebilirim. Dediğim gibi e, sizin kalbinizi hareketlendirecek birisiyle tanışma ya da bir flörtünüz varsa onu böyle aşk duygusuna dönüştürmek gibi bir durumunuz olabilir. Niyeti dileği bu yönde olanların gözü aydın diyelim. Bunun yanı sıra küçük küçük ama sizin için e, önemli peş peşe alacağınız haberler var sevgili oğlaklar. Yani bu haberler böyle çok hani bomba, çok e, sizin hayatınızı belki çok önemli e, şekilde etkileyecek türden haberler değil. Fakat e, hayatınıza renk getirecek, neşe getirecek haberler gibi görünüyor. Dediğim gibi birkaç tane haber böyle peş peşe belki birkaç gün arayla alacağınız ve e, hayatınıza renk, neşe getirecek haberler bunlar.
Ee, böyle bir eşle dostla ilgili bir haber bekliyorsanız ya da ailenizden birisiyle alakalı bazı gelişmeleri takip ediyorsanız ya da kendinizle alakalı yine e, beklediğiniz böyle küçük çaplı haberleriniz varsa, niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse gözünüz aydın diyebilirim. Temmuz ayında gelecek olan haberler doğrultusunda neşeniz de keyfiniz de yerine geliyor gibi görünüyor. Ve bakın bir e, korunmaya alınmış gibisiniz. Yani tüylerim diken diken oldu. Bakın burada ayakta duruyorsunuz. Ee, ve üzerinizde, başınızın üzerinde bir melek kanadı. Adeta sizi e, kötüden, daha da kötüsünden ya da koruyor. Yani ilahi olarak da desteklendiğiniz bir süreçtesiniz belli ki. İlahi adalet sizin yanınızdan, yanınızda olacak gibi. Böyle e, gönlünüzü kıran birileri varsa, e, size haksızlık yapan birileri varsa, onlarla ilgili, onların pişmanlıklarıyla ilgili e, gelişmeler olabilir. E, size yaptıkları haksızlıkların onlardan nasıl çıktığını görecek olabilirsiniz. Yani ilahi olarak da destekleniyorsunuz ve adeta e, bir korumaya alınmışsınız. Belki de şu anda kötü şeyler yaşıyorsanız bile daha kötüsü e, olabilecekken ilahi olarak bir korunmaya alınmış gibisiniz. Dediğim gibi tüylerim diken diken oldu. Temmuz ayında bu anlamda e, çok şanslısınız. Kazalardan, belalardan, her türlü musibetten korunuyor gibisiniz maşallah. Bu da çok güzel bir şekilde çıkmış sevgili oğlaklar. Ve bakın e, şimdi niyet dilek falı ya, burada bir adak görüyorum ben. Şimdi bazı istekleriniz, niyetleriniz, dilekleriniz e, bunların daha çabuk olması için sanki bir adak adamışsınız. Ya da bambaşka bir konuyla ilgili geçmişte adadığınız bir adak varsa, unuttuğunuz bir adak varsa onu mutlaka yerine getirin. Adak dediğimiz şey illaki kurban kesmek değildir. Ya bir şu işim olsun bir çocuğu sevindireceğim demek de bir adaktır. Şu işim olsun şu kişiye bir hediye alacağım demek de bir adaktır. Böyle unuttuğunuz bir şeyler varsa bunları yapın. Çünkü bunu yaptığınız takdirde, bu geçmişteki adağı yerine getirdiğiniz takdirde e, niyetiniz, dileğiniz daha çabuk olacak gibi. Ya da adak adayın. Yani neyse şu anda olmasını istediğiniz şey, onunla ilgili e, bir adak adayın. Yani böyle bir adak durumunuz var, bilginiz olsun. Sanki bu adağı yerine getirirseniz ya da öyle bir şeyiniz yoksa bile e, olmasını istediğiniz şeyle alakalı bir adak adarsanız çok daha çabuk olacak gibi. Kafanız biraz karışık, içinizde biraz sıkıntılar var. Ama o sıkıntıya bir kere ay doğuyor, onu söyleyelim. Kafanızın karışıklığı da gelecek olan o güzel güzel haberlerden sonra dağılıyor gibi görünüyor diyerek hemen tabağa geçtim efendim.
Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken ben her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda biz hep ne diyoruz? Bilen arkadaşlar mutlak ve mutlak yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntı. Ee, özellikle yükselen burcunuzu mutlaka dinleyin sevgili oğlaklar diyerek hemen fincanımı önüme aldım. Hane içi tertemiz, hane içinde varsa sıkıntılarınız, örneğin evlisiniz, eşinizle bazı sorunlar varsa, çocuklarla varsa e, ya da anneyle babayla mı yaşıyorsunuz, artık kimle yaşıyorsanız hane içinde bazı problemler, sıkıntılar varsa Temmuz ayında inşallah bu sıkıntılar bitiyor. Çok daha huzurlu bir süreç sizin için başlıyor. Benim niyetim, dileğim evimin huzuru, hanemin huzuru diyorsanız Allah inşallah niyetinizi, dileğinizi kabul edecek gibi görünüyor. Ayrıca ev içinde bazı yenilikler yapabilirsiniz. Böyle bir niyette varsa e, bu da inşallah olacak. Nedir ev içi değişiklik? İşte mobilya değiştirmek olabilir. Evde ufak tefek tadilat olabilir. E, böyle bir durum varsa istediğiniz aklınızda, örneğin hani e, koltuk takımımı değiştirmek istiyorum. Örneğin kendime şunu almak istiyorum. Yani bu şimdi örneklendirmeye <laughs> kalkarsam tabii sabaha kadar örneklendiririm. Böyle evinizle ilgili istediğiniz bir değişiklik, bir yenilik varsa bunun da önü açık görünüyor. Bilginiz olsun. Niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse gözünüz aydın. Yollar var. E, tertemiz iki farklı yol var. Kafanızdan belli ki iki farklı yere gitmek geçiyor. Bu tatil olabilir, aile ziyareti olabilir, iş seyahati olabilir, bilemiyorum. E, iki farklı yol var. İkisi de açık. İkisi de temiz. Yani nereye giderseniz gidin, o iki yoldan hangisini tercih ederseniz edin. Belki de ikisine bir de gideceksiniz, bilmiyorum. Ee, yolunuz açık ve temiz ve niyetiniz, dileğiniz yine bu yöndeyse dediğim gibi gözünüz aydın diyebilirim. Ee, çok beğendim. Tabağı çok daha fazla beğendim. Ve bakın bir birisiyle hmm, hani deriz ya güçlerimizi birleştirdik. O misal böyle birisiyle el ele verip güç güçlerinizi birleştirip bir sıkıntının da e, üstesinden geliyorsunuz. Bu sıkıntı e, sizin sizinle ilgili de olabilir, o kişiyle ilgili de olabilir. Yani e, belki bir arkadaşınızın bir problemi var ya da ailenizden birinin bir e, problemi var. Sizin desteğinizle el ele vererek, birbirinize güç vererek o problemi aşıyorsunuz. E, ya da o kişi size işte o desteği veriyor ve e, sizinle ilgili o problem, o sıkıntı inşallah çözülüyor. Böyle bir destek alıp vereceğiniz de biri var hayatınızda. Bu kişi de kimse size iyi gelen birisi ve güvenilir birisi. Bu çok önemli. Genelde e, çok güvenilir kişiler <laughs> görmüyoruz. Böyle fincanlarda, tabaklarda genelde böyle yılandır, çıyandır çıkar. O yüzden bu anlamda güvenebileceğiniz birisi var hayatınızda. Gerçekten şanslısınız diyerek Kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi sevgili oğlaklar, aldım elime melek kartlarımı ve sizler için karıştırmaya başladım. Ee, en doğru rehberliği almaya niyet ediyorum ben kartlarımdan. Fakat lütfen siz de şöyle bir kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlara bir geçsin ve bakalım melekler size bu süreç için nasıl bir mesaj gönderecekler. Evet, herkes hazırsa şöyle bir kez daha kartlarımı karıştırıp içimden gelen kartı çektim. Kartlarımı çekerken de her zaman gözlerimi kapatırım. Siz bunu görmüyorsunuz ama ben her zaman böyle gözlerimi kapatıp konsantre olup kartlarımı çekiyorum. İnşallah ihtiyacınız olan mesaj gelmiştir. Kartı açacağım fakat açmadan önce kendim için e, minicik bir ricada bulunacağım. Buraya atlamayın lütfen. Burası alma verme dengemizi kurmamız için çok önemli. Videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin sevgili oğlaklar diyorum. Ve tabii ki belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajımızı açtık. Herhalde gelebilecek en güzel karttır diye düşünüyorum. Bir mucize bekle diyor size. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançlı bekle. Yani niyet dilek falında bu kartın çıkmış olması bence çok önemli. Bir mucize kartı. Yani mucize gibi gördüğünüz şeylerse bile bu niyetiniz, dileğiniz, inşallah o niyetinizle, dileğinizle ilgili yakın zamanda sizi bekleyen bir mucize var. Siz yeter ki inanın, yeter ki o e, psikolojiye ve o enerjiye kendinizi sokun sevgili oğlaklar. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. Bir suçilisan ettiysem affınıza sığınıyorum ve tabii ki sağlıkla saatte bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.